Hakkari'de çiftçilerin zorlu mesaisi başladı. Çiftçiler biçtikleri otları çelik halatlar yardımıyla ana yola gönderiyor.
Yani veri sen neredesin? Ben
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde yaşayan çiftçiler ot bağlarını yüksek rakımlı dağlardan çelik halatların yardımıyla 80 metre havadan karşıya 300 metre uzaklıktaki mesafeye gönderiyorlar. İlçeye 23 kilometre uzaklıkta ve İran sınırında bulunan Onbaşılar köyünde çiftçiler kış aylarında hayvanlarının besinlerini temin etmek için yoğun mesai harcamaya başladılar. Özellikle bölgede yoğun sıcakların olmasına rağmen çiftçiler yüksek rakımlı dağlardan 300 metre uzunluğundaki çelik halatların yardımıyla 80 metre havadan ot bağlarını bağlayarak karşı tarafa taşıyorlar. Yoğun sıcaklar altında saatlerce ot bağlarını ana yola taşıyan çiftçiler daha sonra araçlara koyarak tüm zorluklara rağmen köye götürüyorlar.